Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz değerli takipçilerimizi sorarsanız biz iyiyiz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi Leyla abla vardı. Leyla ablayı size daha önce dua edin diye söylemiştim arkadaşlar. Leyla ablanın oğulları, 4 oğlu var. 4 oğlu şey yapmışlar. Annesine şey için adak ayarlamışlar arkadaşlar. Adağı da bugün işte Halit abi dedi sen kes dedi. Hani abdestli namazlı ağzı dualı birinin kesmesi gerekiyormuş. Adak dağıtılacak kişi işte. Burada listeye de eşim ayarlıyor şimdi, hesaplıyor. 61 kişiye dağıtılması gerekiyormuş arkadaşlar. Sabah oğlanların neşesi yerindeydi. Annesinden iyi haber geldi. İyi haber gelince neşelendiler. Burada oturdular. Eti falan parçalıyorlardı. Sonradan bir haber geldi. Öbür kardeşi ağlayarak geldi. O da bu sefer ne olmuştu? Bilincini mi kaybetmişti Leyla abla?
Hı?
Bilincini kaybetmişti değil mi?
Antibiyotik almışlar.
Entibiyi almışlar. Bilincini kaybetmiş. Oğlanlar ağlayarak Halit abi dedi biz sana güveni yok. Sen kim varsa artık yani kimse ağzı dualı olan kişilere dedi sen dağıt dedi. Biz de dağıtıyor arkadaşlar. Şimdi sizlerden ricam var arkadaşlar. Leyla ablaya dua ederseniz çok sevinirim arkadaşlar. Kadın sevdiğimiz bir ablamızdı. Kıymetli bir ablamızdı.
Kirvemizin ablası ya.
He, kirvemizin ablasıydı. Öyle şey değildi arkadaşlar. Sizlerden ricam arkadaşlar. Dua ederseniz sevinirim. Yer gök dua üstüne biliyorsunuz zaten. Bize kötü yorum yapanlar biz artık aldırış etmiyor. Onlar bize sahte hocasınız. Hoca değilik çok şükür, öyle şey değilik de. Sahte hocasınız işte hele bilmem ne şarlatan falan diyenler artık takmıyoruz. Onlar kendi kendilere baksınlar arkadaşlar. Böyle paylarını yapıyor arkadaşlar. Kağıtla da eşim ismini yazıyor. Ona göre de ismini de kağıtları da poşetlerin içine katıyoruz. Şöyle şey yaptık. Şimdi Abdullah 5-6 kişiye götürdü aile olarak. Şunları daha şey yaptık. Yusuf abi var bir tane. Yusuf abi gelecek. Onu da o götürecek. Kime götürecekse artık. Şurada parçalar var. Kaburga var. İşte boyun var. Şurada cıyındırıkları falan var arkadaşlar. Böyle dağıtacağız. Ben bunu çekmemin sebebi arkadaşlar gösteriş için değil de sadece Leyla ablaya bir dua bir dua. Onun için yani çekmek istedim. Eşim de ayıp olur dedi. Ben dedim ki hani en azından dua ederler dedim. Bir, kimin kim 54 mü?
54 kişi.
Kiminin duası kabul olur yani. Onun için çekmek istedim arkadaşlar. Şurada da tavuklarımız var. Bakın yem yiyor. Nergiz tavşanlar nergizlerimiz artık açma zamanı geçti arkadaşlar. Sadece şurada bir tane gül var, pembe gül. Hava yağmurlu ama bir atıştırıyor bir duruyor mübarek.
Şurada da eşim o günkü diktiği sarımsaklar. Yavaş yavaş Allah vere de bunları şey yapmıyordu. Tavuklar didiklemeyedi. Arkadaşlar bakın tavşanlarımız burada, yavruları. Dün öyle dışarıda dolanıyorlardı arkadaşlar. Akşam ezan okunuyor diye televizyonun sesini kısmıştık. Bir baktık bir bunlar arkadaşlar sesleri nasıl diyeyim, fare sesini duyan var mı? Aynı onun gibi. Bir baktık bir vıykırış, bir bağırtı, bir çağırtı. Ondan sonra şey yaptılar. Ne onun adı? Biz hemen Mustafa ile birimiz ışıldı aldık. Birimiz telefonun ışığını yaktık. Koşarak gittik ama yağmur da yağıyor sicim gibi. Şey yaptık arkadaşlar, bir baktık ki ne? Beyazlıyı limonun oraya kadar, yani portakalın oraya kadar şey yapmış, cırmalamış. Kulağında arkadaşlar bir ufak bir yara vardı. Hangi kulağıydı bilmiyorum. Boynunda bakın az belli zaten şuradan. Gel hele gel canım gel. Bakın boynunu yaralamış. Bunlar üşümüşler arkadaşlar. Aldık içeriye. Annesiyle babalarını da koyduk. Biz yavru iki tane zannediyorduk. Yavru arkada varmış daha. Sabah birkaç tanesi daha çıktı. Onlar tabi yavrunun yuvanın içine kaçtılar gittiler. Bunlar girmiyorlar yuvaya. Bunlar dışarıdalar. Onun için biz de bunlar dışarıda diye aldık getirdik arkadaşlar. Şu kahverengili olan hafif hafif maruldan yiyor. Şu akşam korkudan bayağı bir şey yaptı. Bunlar geldiklerinde çok titriyorlardı. Üşüyorlardı. Sobayı yaktık, şey yaptık, üstünü annesiyle babasını da koyduk. Yalıya yalıya yarasını bayağı kuruttu akşam. Bu da böyle, bunlar da buraya koyduk arkadaşlar üşümesinler diye. Bize diyorlar ya hani hayvan düşmanı diye. Onun için bunları da göstermek istedim. Yuva da tam görünmüyor ama arkadaşlar yuvanın ağzı açık ama tavşanlar içeride. Kendilerini çıkartmıyorlar yavruları. Annesi sabah birkaç tanesini çıkmış. Ondan sonra onlar bir şey yaptı, turladı. Geri içeriye girdi. Dün yuva tamamen kapalıydı. Bugün şey yaptı, Mustafa tam kapattı. Böyle yanını yönünü iyice şey yaptı. Yağmur vurmasın diye. Yavrucağızım o yağmurda hem kendisi ıslandı ama dedi benim ıslanmam önemli değil dedi. Yavruları dedi anne şey yapsınlar, hani ıslanmasınlar, soğuktan korusunlar diye. Hafif burunlarını çıkartıyorlar ama tam kamerada şimdi karanlık olduğu için tam göstermiyor arkadaşlar. Arkadaşlar böyle işte, sizlerden sadece Leyla abla için dua bekliyorum. Dualarınız da kabul olur inşallah. Şu az mübarek günü, şu yağmurların yüzü suyu hürmetine sizlerden dua bekliyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Arkadaşlar et işini hallettik, dağıttık, bitirdik. Ondan sonra şimdi yemeğe geldik. Biraz geç kaldım bugün iftar yemeğine. Şöyle ben de bana düşen paydan haşlama yaptım arkadaşlar.
Gözün aydın maske maske kaldı. Eskotu mesko iptal olmuş.
O zaman daha virüs daha çok çoğalır.
<coughs> Bakan açıkladı. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Pilav pişirdim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Pirinç, aman şey pirinç nereden çıktı? Bulgur pilavı pişirdim.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Kaşık getireyim geliyor. Sen de mi gidiyorsun?
Yok kız, lan sakızı niye çiğniyorsun sen?
Oy anam bu ne?
İp, benim ip. Oy.
Ne diyor?
Yorulduk vallahi arkadaşlar. Kımıldı halimiz kalmadı.
Marketler boşalmış.
Market rafları boş.
Allah yardım etsin. Sonuçta yine insan, can.
Su yemiyor mu?
Su, bu suyun üstüne biraz doldursana hocam. Yemiyor Seher. Al.
İşte.
Yemeğimiz bugün biraz geç kaldı arkadaşlar. Sobayı yaktım. Tavşanın yavrularıyla uğraştık. Tavşanları da aldık içeriye. Anasıyla babasını da aldık. Artık emzirir mi, şey yapar mı, ya yuvada daha yavru var. Onlar nasıl olacak ben bilmiyorum. Parça parça mı çıkar diyor. Şey mi açıyor. Yuvanın ağzı da açıktı. Açık olursa kedi patisini atar. Çıkarır onu dışarıya vahşi kediler.
Nerede o? Bakayım hele.
Orada. Leyla ablanın durumu da hiç değişen bir şey yokmuş arkadaşlar. Arkadaşlar bugün bir üzüntü haber daha aldık. Eşimin cemaatinden sohbet başkanı İsmet abi vardı. İsmet Okan Ceyhan'da oturanlar belki bilir. Kendileri zaten normalde enerji işi yapıyorlar. Tanımayan kimse yoktur. İsmet abi de o gün kalp krizi geçirmiş. Bizim hiç haberimiz yoktu. Adakları dağıtırken Sıddık abi var bir tane. Ona şey yaptık. O da dedi ki ne? Halit nerede dedi. Ben dedim burada Sıddık abi dedim. İsmet abi de dedi yoğun bakımda yatıyor. Haberiniz var mı dedi. Dedik yok haberimiz yok. Ne oldu? Kalp krizi geçirmiş. Anjuyla açılmıyormuş. Açık kalp ameliyatı yapılacakmış. Ona artık ne zaman yapılacak belli mi?
Bugün karar verecek doktorlar.
Bugün doktorlar karar vereceklermiş. İsmet abiye de üzüldük. O da sevdiğimiz bir abimiz de. Bugün Şemsihan yenge diyor ki ne? Sen hiç kimseye diyor kötü demiyorsun diyor. Dedim ki ne kötü insanlarla şey yapmadık ki ne hani etrafımızda kötü insan var mı? Var. Ama bizim konuştuğumuz,
Dost olmadı.
tanıştığımız insanların hepsi birbirinden iyiydi. Abdullah bu yeter mi?
Çok karnım.
Ataların bir lafı var. Kötü ya da kötü olur.
Yeter.
İyi ile gezen iyi olur.
He, yani biz hiç kimseden yani ha, kötülük gördüğümüz oldu mu? Oldu tabii ki kötülük gördüğümüz insanlar da oldu. Ama bizim görüştüğümüzde şey yaptığımız insanlar hepsi birbirinden iyiydi arkadaşlar.
Git de ben bir daha taraf bir şey yapacağım.
Ne yapacağım?
Vallahi üzüldüm, İsmet abiye de üzüldüm.
Ne? Tamam git Zübeyde.
Hiç yani ne bileyim, Gül abla bambaşkaydı, İsmet abi bambaşkaydı.
Bir orada bir şey yapacağım ben.
Allah razı olsun hepsinden.
Bakacağım ben gidiyorum bakacağım.
Her zaman Gül abla der ki ne bana, senin konuşmanı çok seviyorum derdi. Çok Gül abla şen şakrak bir insandı. Ama sonradan sonra insan işte yaşlandıkça insan durgunlaşıyor.
Bak bak iyi bak.
Ne? Hep çorap aldı. Birini biliyordum ki zaten. Ya Allah.
Oh.
Bacı.
Bacı kalktı.
Yemek yemiyor mu? Ne yok.
Mesela kafana öte çek görünmez. Bacaklarım gözüküyor Allah bilir.
Görkem abi abla.
Ne?
Komple.
Bir şey olmaz.
Mustafa Abdullah'a bir parça getir ha.
Ne?
Ana alırsam getiririm.
Arasam del.
Ne?
Söyle İsmail Usta'ya Allah Allah.
Dekin Abdullah'ın haberi var İsmail Usta de bir parça de ona ayırın da de ben de götüreyim de. Sonuçta erkek yani.
Ya can kardeşimin canı sağ olsun. Eğer ayırmazlarsa Defne'den alırım ya.
Oğlum o ayrı o ayrı.
O ayrı o ayrı abi. O hazır bu hazır değil. El yapımı.
Abim. Sen varlığın yeter.
Eyvallah.
Bak insan sevdiğini yerden yere vurur.
Oğlum tuzu ver hele ya.
Gel vur lan.
Tuzsuz.
İnsan vurmaz, keşke vurur.
Tuz nerede?
Ay anam, Allah'ım sen yardım et.
Tekli gözde.
Bu etin ne yemeğini sevmiyorum biliyor musun? Hemen dişinin arasına giriyor.
Giren sinir o.
Al ana ben gidiyorum.
Tamam oğlum hadi güle güle.
Kız varsa orada.
Ne? Ne dedi Abdullah?
Kız varsa orada diyor.
Yok bir şey.
Ha kız kaynıyor ya.
Hadi oğlum akıllı akıllı otur, kimseye karışma. Demir kapıyı da ört oğlum. Tuz atarsan zaten ha. Tuz atacağım. Oğlum o istersen biraz bekleyince güzel pişti. Et güzel pişmeyecek mi? Sobanın üstünde iyice pişirdi.
Benim dişlerimin arasında aralık var ya.
Ne var?
Aralık yok öyle.
Vallahi arkadaşlar kusura bakmayın, bugün o şeyinin böyle kaç saat sürdü. Ben içeriye girdim, daha örgü videosu çekeceğim dedim. O anda Rümeysa geldi. Bulaşık da oğlanlara çay yaptıydım. Onların bulaşığı. Mustafa öğlen yemeğine geldi. Onun bulaşığı. Etmen uğraşınca hepsi kaldı. Rümeysa dedi, dedim neyse dedim örgüyü çekeyim de ondan sonra o yüklenene kadar bari bulaşığı yıkarım dedim. Rümeysa dedi sen git örgünü çek dedi, ben dedi bulaşığı hallederim dedi. O gitti bulaşığı yaptı. Ben de o sırada örgüyü çekiverdim hemen acele acele. Hızlı bir şekilde çektim ama inşallah beğenirsiniz. İzlerseniz görürsünüz zaten. Yarın bizim burada elektrik kesik. Saat 5'e sabah 9'dan 5'e kadar elektrik yokmuş.
Buradan doğum günümü kutlayan arkadaşlara da hepinizden veya kutlayan ve kutlamayan Allah razı olsun. Allah gönlünüze göre hakkınızda hayırlı olan nasip etsin. Mevlam hastalarımıza hayırlı şifalar versin. Ölmüşlerimize rahmet eylesin. Kimin ne sıkıntısı varsa Mevlam hayırlısına gidersin. Güzel yorumlarınızdan dolayı ayrı ayrı teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Allah razı olsun yani. Cevap vermedim ama hoşuma gitti yorumunuzdan dolayı.
Arkadaşlar inanın cevap vermeye şey olmuyor ki üst üstüne kiminin ölüm haberini alıyor. Kiminin hasta haberini alıyor. Ondan sonra öbürünün hasta haberi birden geliyor. Hepsi üst üstüne geldi vallahi.
Aynen ha. 3 defa üst üste geldi.
Sen ateşlendin.
He.
Aynı gün Zeynel amca öldü.
He.
Hadi onun haberini aldık. Onun üstüne sen ateşlendin.
Hı.
Ondan sonra Leyla abla şey oldu. Aha İsmet abi oldu.
Sonra Necla yenge. O önceden de vardı. Onda çok çok selam var.
Bir şey dedi mi?
Baktım yanında ufak çocuk vardı, içeride kimse yok.
Torunu Sahar. Sesi geliyormuş.
Büyük ama.
Hı?
Büyük de.
Kaç yaşında?
3-6 yaşlarında vardı.
Hı.
Haliden biraz daha büyük.
Yani ilk torun. Esra'nın ilk oğlu.
Zaten Ahmet dayıgilde de bir tane şey vardı. Kız vardı.
Kim? Kerime mi?
Bilmiyorum ki ben tanımıyorum. Hiçbirinin ismini bilmiyorum, bir de tanımıyorum.
Kerime'yi bilmiyor musun sen?
Şu kapalı olan mı?
Hı. Kerime açık.
Bilmiyorum.
O ne lan?
Bu açık mıydı bu kız?
Bilmiyorum.
Oh.
Makyajlıydı, dudağında ruj vardı. Kapalıydı sanki.
Oğlanların neşesi ne güzel yerindeydi. Annelerinden iyi haber geldi.
Kaç dakika önce? Şimdi.
Şimdi diyor. Tanımıyorum, isim yazmıyor.
Numara.
Annelerinden iyi haber aldılar. Dediler annemizin durumu iyiymiş. Yavaş yavaş çorba falan içmeye başlamış. Katı şeyleri yasak demiş doktor. Çorba falan içer demiş. Çocuklar neşelendi. Biraz yüzleri gülmeye başladılardı. Bir haber geldi. Bir baktım bir ağıt sesi geliyor. Şemsiye yengeyle ben de içerideydim. Mustafa'ya öğlen yemeği hazırladıydım. Sesim oldu. Bir baktım ağıt sesi, koştum vardım, ne oldu diyorum, kimse cevap da vermiyor. Ne oldu? Dediler bilincini kaybetmiş annem.
MPP.
Entüpü mi ne işte onu şey yapacaklarmış. Ondan sonra o öbürü yere çökmüş. Allah'ım sen yardım et. Allah'ım sen yardım et. Böyle çömelmiş. Harun dedim gel şuraya otur ablam diyorum. Yok yok abla yok oturmayacağım. Yerinde duramıyor. Öbürü kendini yerlere vuruyor, ağlıyor. En büyükleri zavallı, o da ağlayamıyor. Dudakları titriyordu. Ona da baktım, onun da dudakları titriyor, ağlayamıyor da. Çünkü o en büyüğü. Ağlasa öbürleri tamamen haykıracak. O biraz kendini tuttu. Harun ağlamadı ama o da Allah'ım yardım et. Öbür ikisi daha temel. Biri gene ıcık şeydi. Öbür yerden yere atan kendini şey yapmıyordu da öbürü biraz şey, o ağlayınca o da ağlamaya başladı. Bir de dört çocuk bir bacıları var. Allah yardım etsin. Hiç analarını bu zamana kadar yanlarından ayrılmadılar. Şey yapmadılar. Üzülüyorlar işte, dedelerini yeni kaybettiler. Dedelerinin daha acısı dinmeden anaları böyle oldu. Allah yardım etsin.
Amin. Mevlam tüm hastalara şifalar versin.
Evet.
Ben fırındayken mi oldu?
Ha. Sen bisikleti almışsın. Koltuk ıslak demişsin. Toros'a mı ne gitmişsin herhalde.
Ee, o zaman mı?
O sırada.
Bu maske neye kakarsa hastalık daha beter yayılır.
Açık alan.
<clears throat> Ha, sadece kapalı alanda mı takılacak ya?
Valla ben okulda içeride takıyorum, dışarı çıktığımda bahçeyi havalandırıyorum.
Dışarıda bir şey olmaz, kimseye fazla yaklaşma. Şurada başım boğazım ağrıyor diye hep duruyor.
Eskotu kalktı.
Pesko da anamızı ağlattı zaten.
Bir bilet değiştirmek için 6 defa aradık.
İyi.